Arkadaşlar merhabalar. Yeni konuğumuz Chery Omoda beş. Gördüğünüz gibi C S U V segmentinde Chery'nin Tiggo Pro yedi ve Pro sekiz modellerinden sonra gözde olan, özellikle daha sportif bir Chery modeli tercih etmek isteyenlerin ilgisini çeken bir otomobille beraberiz. İsterseniz biraz onu inceleyelim. Gördüğünüz gibi önde çok geniş bir panjur var. Bu panjur özellikle elmas kesim tasarımıyla da çok dikkat çekiyor koca Chery logosu üzerine. Chery Omoda beşin siyah dışında, gri dışında bir de beyaz rengi var. Onda da aynı kırmızı detaylar. Gördüğünüz gibi ön tamponun altındaki kırmızı detaylar, janttaki kırmızı detaylar, aynalardaki kırmızı detaylar, yan eteklerdeki kırmızı detayları görüyorsunuz. Arkaya geldiğimizde ise yine spoilerde iki, iki katlı spoiler. Şurada boşluklar var. Burada da kırmızı detaylar ve komple kıpkırmızı ama farlar ve stoplar ince bir çizgi halinde. Bumerang şeklindeki stoplar da dikkat çekiyor. Ayrıca otomobilin Omoda beşin modeli de iki yüz doksan T'deki T logosundaki kırmızılıkta dikkat çekiyor. Ayrıca buradaki stop farları da, kırmızı stop farları da dikkat çeken özelliklerinden biri. Şimdi isterseniz lafı çok fazla uzatmadan Chery Omoda beşin C S U V sınıfının iddialı otomobillerinden ve fiyat performans bakımından iddialı bir modeli olan Chery Omoda'nın Omoda beşin artılarına ve eksilerine geçelim. Yeni vergiler, yüzde kırklık Çinli otomobillere gelinen vergi biraz fiyat performans bakımından Chery'lerin avantajlarını piyasadaki cazip kılan isteği ve talebi belki biraz öteleyebilir ya da bu markayı özellikle Türkiye'de yatırıma yöneltebilir. Bununla ilgili de zaten markanın yöneticileri bu videoyu çekmeden az evvel sabah Bir açıklama yaptılar. Türkiye'de yatırım için araştırmaya, çalışmalara başladıklarıyla ilgili. Lafı fazla uzatmadan bir haftadır kullandığım Omoda beşi, keyifli bir hafta sonu geçirdiğim Omoda beşi artılarını ve eksilerini sizle paylaşmak isterim. Öncelikle başarılı ve standart güvenlik sistemlerini beğendim. İkinci olarak fütüristik ve sportif agresif tasarımı göz dolduruyor. Özellikle sportif koltuklarda dikkat çekiyor. Üçüncü olarak artılarından biri de dop dolu ve yüksek güvenlik özelliklerinin standart donanımda yer olması. Birçok C S U V'de maalesef bu yok. Çinli Chery Omoda beş farkını burada ortaya koyuyor. Diğer bir artısı ise teknolojisi. Araç içindeki akıllı sesli komut sistemi ve aracı dışında anahtarla çalıştırıp ısıtılması ya da soğutulması özelliği ise gayet başarılı. Ayrıca üç yüz seksen altı litrelik bagajın cepteki otomobil kumandasıyla temassız açılma özelliği de dikkat çekiyor. Benim için önemli artılarından biri. Ve başarılı bulduğum motor performansından biraz bahsetmek isterim. yüz seksen üç beygir, iki yüz yetmiş beş Newton metre torka sahip bir altı turbo G D I motorun performansını gayet beğendim, başarılı buldum. Diğer taraftan da yedek parça kolay bulunuyor olması ve hızlı servis çözümleri ile geniş servis ağı da önemli artılarından biri Chery Omoda beşin arkadaşlar. Ve tabii biraz da eksilerine gelelim. Chery Omoda beşin eksilerine geçmeden evvel bir hatırlatma yapmak isterim. Ezber Bozan Mahmut Hayırlıoğlu'na abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve tabii ki etkileşimde bulunmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizin yorumlarınız bizim için çok önemli. Ayrıca videolarımdan haberdar olmak istiyorsan zil ikonuna da basabilirsiniz. Bu iddialı ve satış rekorları kıran Chery Omoda beşin eksilerine gelirsek. Yaklaşık bir hafta kullandım, hafta sonu kullandım. Gerçekten keyifli zamanlar geçirdim. Ama tabii ki burada samimiyetle size saptamalarımı paylaşmak isterim sevgili arkadaşlar. İç tasarım kalitesi daha iyi olabilirdi. Malzeme kalitesi özellikle Çinli otomobillerin standardı seviyesinde. Diğer taraftan sürüş performansına biraz değinirsek ön süspansiyonu sert. Arka bağımsız süspansiyon sistemi sebebiyle de bayağı yaylanıyor araç. Virajlarda ise açıkçası güven vermiyor.
Diğer taraftan e, özellikle ikinci köprüden üçüncü köprü otobanına çıktığında, üçüncü köprü yolunda aşırı olmasa bile yüzün yüz yirminin üzerine çıktığındaki yol sesini tekerlekten içeri alıyor. Yani yalıtımına gelirsek yol sesini tekerleklerden içeri alıyor. Rüzgar sesini, yol sesini hissediyorsunuz. Bu da eksilerinden biri. Ve o kadar konforlu moda rağmen yol tutuşunun başarılı olmaması da diğer bir eksisi. Ve son olarak da bunu birçok meslektaşım paylaşmıştır. Yüksek yakıt tüketimi. Olabildiğince Çinli otomobillerde genellikle teknolojileri ve motorları bakımından birçok Çinli otomobil, özellikle Chery'nin üç modeli de maalesef yüksek yakıt tüketiyor. Evet, artıları ve eksilerine geldiğimizde fiyat performans dengesine baktığınızda yüzde kırk ek vergi zammından sonra, yani Temmuz'dan itibaren Chery Omoda beş almak sizce cazip mi? Lütfen yorumlarınızı bizimle paylaşıyor olun. Görüşmek üzere. Sevgiler.